Merhabalar dostlar, arkadaşlar şimdi RSI değeri olarak aşırı satım bölgesinde olan 3 tane hisse var. Bakın bunların arkadaşlar 2 tanesi 2 haftadır kıvranıyor. Hala aşırı satım bölgesinde kalmaya gayret gösteriyor. Bir tanesi de zaten yeni girdi. Şimdi Papilyon Savunma, Suwen Tekstil ve Koza Anadolu 30 değerin altında. Şimdi RSI değerinde aşırı satım bölgesi neresi onu söyleyeyim ilk önce de ondan sonra da anlatmaya çalışalım. Arkadaşlar RSI 0 ile 100 arasında olan bir parametre veya indikatör diye değerde sahip indikatör diyelim. Şimdi buradan baktığımız zaman 30 değerinin altında aşırı satım, yani ederinden çok aşağı düşmüş. Yani altın çamura batsa da yine altındır hikayesindeki altın oluyor arkadaşlar. Ama tabii hani illa yükselecek anlamına gelmiyor. Çünkü altın ayarı da düşük olabilir. Velhasıl arkadaşlar şimdi buradan baktığımız zaman 30 değerin altındakiler bize çok fazla bir şey ifade etmeyebilir ama ben genelde 20 değerin altındaki olanlara özellikle dikkat ederim. Şu anda bakın Papillon'un 27.58, Suve'nin 29.35, Kozan'ın da 29.50. Bu hisseler arkadaşlar bakın aşağı doğru düştüğünde ne kadar çok aşağı doğru düşerlerse RSI değeri olarak o kadar yukarı sert hareket. Bakın yükseliş trendi değil. Altını çizerek söylüyorum, böyle uçacak 5-10 kat gidecek anlamında söylemiyorum. Buradan arkadaşlar genelde %10, 15 bazen de 20'ye kadar bir tepki hareketi gelebiliyor. Dip noktasından itibaren konuşuyorum. Şimdi şu an dip mi değil mi ona bilemiyoruz ama dibe en yakın hisseler şu anda baktığımız zaman yaklaşık 580 hissenin üzerinde. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Bakın eğer bunlar da hani dönem dönem takip ediyorum ben. Tekrar eksi kapattığında üzerine ekleme yapıyorum arkadaşlar. Bakın eksi kapattığında üzerine ekleme yapıyorum. Özellikle üzerine söylüyorum. Tabi bu altın sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Sadece gözünüzün önünde bulunsun arkadaşlar. Tepki hareketi %100 olmasa bile yine tepki hareketleri verebiliyorlar. Kanalıma arkadaşlar üye olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.